Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok sevgili öğrencilerim, kıymetli dinleyicilerim, hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah kitabınızın 124. sayfasında yer alan 12 numaralı alıştırmada 6. dersin soruları diye tanımlayabileceğimiz soruları cevaplayacağız. Nitekim bu bölüme geçtiğimiz programda başlangıç yaptık. İlk 3 sorunun cevabını size verdik. 4. sorudan itibaren inşallah bu programımızda ele alacağız. Şimdi 4. soruya bakalım. Okuyalım ve cevabını hemen verelim. Helid dolaratu nakdun şeklinde bir soru görüyoruz burada. Dolarlar nakit mi anlamında bir soru. Nasıl cevaplarız? Naam, ed-dolaratu nakdun şeklinde cevaplarız. Yani Yusuf'un sahip olduğu dolarlar nakit mi? Yoksa çek olarak mı sahip Yusuf bu soruları anlamı kastediliyor. Helid dolaratu nakdun. Evet, cevap nasıl olmalı? Naam, ed-dolaratu nakdun. Evet, dolarlar nakit şeklinde cevap vermeliyiz. 5 numaralı soru. Kem dolaran ma'a Yusuf? Yusuf'un kaç doları var? Kem dolaran ma'a Yusuf? Yusuf'un kaç doları var? Şöyle cevaplamalıyız bu soruyu. Ma'a Yusuf mi'etu dolarin. Tekrar ediyorum. Ma'a Yusuf mi'etu dolarin. Yusuf'un 100 doları var şeklinde. 6 numaralı soru. Ma siru dolar? Doların kuru ne? Doların fiyatı ne? Bu soruyu şöyle cevaplamalıyız. Siru dolari themanune kırşen. Siru dolari themanune kırşen. Veya bir harfi cerini kullanmak istersek siru dolari bi semanine kırşen şeklinde cevaplarız.
Nasıl cevaplamalıymışız? Tekrar ediyorum. Si'rud dolari themanune kırşen veya si'rud dolari bi themanine kırşen şeklinde cevaplamalıyız. 7 numaralı cümleye geçiyorum efendim. Mâzâ ya'melul muvazzafu emâme Yusuf. Mâzâ ya'melul muvazzafu emâme Yusuf şeklinde bir ifade görüyoruz burada. Memur Yusuf'un önünde ne yapar veya ne yapıyor? Mâzâ ya'melul muvazzafu emame Yusuf. Memur Yusuf'un önünde ne yapıyor? Bu soruya şöyle cevap verelim. Ye'uddul muvazzafu el cüneyhati veya ed-dolarati emame Yusuf. Veya cüneyhat ya da dolarat ifadesini söylemeyip sadece paraları sayıyor demek istersek, yani paranın cinsini cüneyh ya da dolar cinsinden zikretmek istemeyip paraları sayıyor demek istersek şöyle deriz. Ye'uddu el muvazzafu en nukude emame Yusuf. Emame Yusuf bölümünü cümlenin niçin sonunda getiriyoruz diye sorarsanız şöyle cevaplarım bu sorunuzu. Genellikle zarf anlamı ifade eden ya da zarf anlamı taşıyan diyelim. Zarf anlamı taşıyan ifadeler cümlenin sonunda yer alır. Zarf anlamı taşıyan ifadeler cümlenin sonunda yer alır. O yüzden yeuddul muvazzafu en-nukude dedikten sonra emame Yusuf ifadesiyle cevabımızı tamamlarız. Ne demiş oluruz peki bu halde? Yeuddul muvazzafu en-nukude emame Yusuf ne demiş olduk? Memur Yusuf'un önünde paraları sayar. Hocam ben bu soruyu el-muvazzafu ismiyle başlayarak cevaplamıştım. El-muvazzafu yeuddun nukude emame Yusuf demiştim. Bu şekilde olmaz mı diye düşüneniniz ya da soranınız varsa elbette olur diye cevap veririm. Elbette olur. Anlam aynıdır. Peki fark eden nedir? Fark eden sadece cümlenin yapısıdır. Yeuddu diye başladığımızda cümle fiil cümlesidir. El-muvazzaf diye başladığımızda isim cümlesidir. 8 numaralı soruya bakıyoruz. Hel kâne ma'a Yusuf şik. Hel kâne ma'a Yusuf şik. Yusuf'un yanında çek var mı? Yusuf'un bir çeki var mı? Anlamında bir soru cümlesi. Nasıl cevaplamalıyız?
La kâne ma'a Yusuf nakt. Birkaç alternatifimiz var burada cevap olabilecek. Yani bu sorunun cevabı olabilecek birkaç alternatifimiz var. Bunlardan ilki şu. Hel kâne ma'a Yusuf şiik sorusuna şöyle cevap verebiliriz. La kâne ma'a Yusuf nakt. Yusuf'un çeki var mı ya da var mıydı? Buradaki kâne daha önceden karşılaşmadığınız, karşınıza yeni çıkan bir kelime. İdi, oldu anlamında geçmiş zaman bildirir. Yusuf'un çeki var mıydı? La kâne ma'a Yusuf nakt dediğimizde hayır, Yusuf'un nakiti vardı demiş oluruz. Hayır, Yusuf'un nakiti vardı. Peki bir başka alternatif bu soru cümlesinin cevabı olabilecek. La ma kâne ma'a Yusuf şiik. Bu tarz bir cevap vermek, bu tarz bir cevap oluşturmak doğrusunu söylemek gerekirse sizin için henüz erken. Yani şu bakımdan erken, siz şu ana kadar ma edatını soru edat olarak öğrendiniz. Biz burada bu şekilde cevap verirsek zihniniz karışabilir. Yani ma'nın soru edatı olarak kullanımının dışında olumsuzluk edatı olarak kullanıldığı durumlar da söz konusudur Arap dilinde. Dolayısıyla biz şu anda bu cevabı sadece ilgilisi için söylemiş olalım. La ma kâne ma'a Yusuf şiik dediğimizde hayır, Yusuf'un çeki yoktu demiş oluruz. Ben bu cevabı çok iyi anlayamadım. Bu cevap benim zihnimi karıştırdı ya da karıştırır diyenler biraz önce verdiğim birinci cevabı kullanabilirler. 9 numaralı soru cümlesi. Ud min vahidin ila aşaratin. Birden 10'a kadar say şeklinde bir talimat var burada. Ud min vahidin ila aşaratin. Birden 10'a kadar say anlamında bir talimat var. Evet, vahidun, isnani, thelâsetun, erbaatun, hamsetun, sittetun, seb'atun, themaniyetun, tis'atun ve aşaratun şeklinde birden 10'a kadar saymış oluruz. 10 numaralı soru cümlesi. Ud min aşara ila işrin. Ud min aşara ila işrin. 10'dan 20'ye kadar say anlamında bir talimat içeriyor. Yani bu tür bir talebi var sorunun. Kaçtan kaça? 10'dan 20'ye kadar. Aşaratun, ehade aşara, isna aşara, selâsete aşara Erbeate aşara, hamsete aşara, sittete aşara, seb'ate aşara, semaniyete aşara, tis'ate aşara ve eşrun şeklinde 10'dan 20'ye kadar saymış oluruz. Peki efendim, bu sayfadaki çalışmamızı bu şekliyle tamamlamış olduk. Şimdi karşı sayfaya, sayfa 125'e bakalım. Bu bölüm ve arka sayfada yer alan, çerçeve içerisinde yer alan bölüm sizin için yazı ödeviydi. Burayı yazdığınızı umuyorum. İkra el cümele latiyete cehran ve ektubha merrateyni. Aşağıdaki cümleleri açıktan oku ve iki kez yaz anlamında bir talimat var burada. İsmun kelimesi ve vazifetun kelimesi verilmiş ve isim kelimesiyle vazife kelimesine, bu iki kelimeye muttasıl zamir diye adlandırdığımız ve bitişik zamirler diye tercüme ettiğimiz zamirlerin bitişme şekli gösterilmiş, toplanmış burada. Kitabınızın bu sayfasına kadar olan bölümlerinde bu zamirler verildi zaten. Burada tekrar edilmiş. Ma ismuhu ifadesini ma soru edatıyla ismuhu kelimesini birbirine bitiştirerek okuduğumuzda mesmuhu şeklinde okuruz. Hatırlıyorsanız karşımızdaki kişiye adın ne diyeceğimizde ma ismuke ya da ma ismuki diyebileceğimiz gibi mesmuke ya da mesmuki şeklinde de kullanabiliyorduk. Burada da aynı durum söz konusu. Ma ismuhu şeklinde kullanabilmemiz söz konusu iken, yani bu şekilde kullanmamız söz konusu olmakla birlikte mesmuhu şeklinde kullanmamız da mümkündür. Peki ma ismuhu onun adı ne? Vazife kelimesine hu zamirinin bitişmesine bakalım. Ma vazifetuhu onun işi, görevi ne? Burada isim kelimesi ve vazife kelimesi yani bir hedef gözetilerek seçilmiş diye düşünüyorum. Şöyle ki isim kelimesi müzekker, cinsiyeti bakımından müzekker bir kelime, müzekker bir isim. Vazifetün kelimesi ise cinsiyeti bakımından müennes bir isim. Kitap şu hedefi gözetmiş olabilir diye düşünüyorum. Muttasıl zamirlerin müzekker isimlere ve müennes isimlere bitişmesi ikisi bir arada verilsin ve öğrenci bu zamirin hem müzekker kelimeye, müzekker isme hem de müennes isme bitiştiğini bir arada görsün diye düşünülmüş olabilir kanaatindeyim. Peki mesmuhu, onun adı ne? Karşımızda olmayan bey için biz bunu müfret, müzekker ve gaib sıyga diye adlandırırız. Yani burada satırın sonunda yer alan hu zamirini müfret, müzekker, gaib siygada kullanılan zamir diye adlandırırız.
Bu ne demektir? Sayısı bakımından tekil, cinsiyeti bakımından eril ve burada bulunması, muhatabımız olması ya da burada bulunmaması, karşımızda olmaması bakımından kişinin durumunu, pozisyonunu tanımlayan bir ifadedir bu. Müfret, müzekker, gaib. Peki onun altında yer alan mesmuha ifadesinde müfret, müennes, gaibe diye adlandırırız bu zamirin bulunduğu sigayı. Birinci satırda ma vazifetuhu ibaresinin onun görevi, onun işi ne anlamını taşıdığını ifade edelim. Mesmuha ve ma vazifetuha. Burada boş bırakılan yerlere bir şeyler yazmanız, bu boşlukları bir takım ifadelerle tamamlamanız gerektiğini düşünmüş olabilirsiniz. Ancak herhangi bir tamamlama, herhangi bir boşluk doldurma işlemi söz konusu değil burada. Ma ismuha ya da mesmuha ve ma vazifetuha. Onun adı ne, onun görevi ne? Burada ha zamiri müfret müennes gaibe sıygayı ifade eder. Mesmuhuma ve ma vazifetuhuma. Evet, bu siga için şunu söyleriz. Bu siga müsenna, müzekker, gaib ve müsenna, müennes, gaibe sigaları ifade eder. Tekrar ediyorum. Müsenna, müzekker, gaib ve müsenna, müennes, gaibe sigalarını ifade eder. Hocam biz bu söylediklerinizi anlamıyoruz. Bu ne? Yani müsenna, müzekker, gaib ne? Ne bileyim müsenna, müennes, gaibe ne diye soranlarınız varsa biraz önce yapmış olduğum açıklamayı tekrar edeyim. Müsenna kavramlara yabancı değilsiniz artık, bu kavramları biliyorsunuz. Sayısı bakımından ikil. Müzekker ya da müennes cinsiyeti bakımından eril ya da dişilliği ifade eder. Gaib ve gaibe ifadeleri ise burada bulunmayan, yanımızda yer almayan eril kişi ya da kişileri veya dişil kişi ya da kişileri ifade eder. Yani gaib dediğimizde burada bulunmayan, yanımızda olmayan, muhatabımız pozisyonunda bulunmayan kişi ya da kişiler. Ancak eril şahsiyetler için bu anlamı taşır gaib ifadesi. Gaibe ise yine aynı şekilde burada bulunmayan, yanımızda yer almayan bayan kişi ya da kişileri ifade eder. Peki hocam bunların zıttı muhatap ve muhataba dediğimiz kipler. Muhatap ve muhataba kipleri.
Anlaşıldı zannediyorum. Muhatap ne? Karşımızda olan kişi veya kişiler. Fakat eril kişi ya da kişiler. Muhataba ise karşımızda yer alan dişil kişi ya da kişiler. Anlaşıldı zannediyorum. Müfret müsenna cem veya müfret tesniye cem kavramlarına zaten bilgi olarak sahipsiniz. Peki bunlarla birlikte bir de yeni bir kavram daha verelim size. Mütekellim diye bir kavram öğretmiş olalım. Mütekellim konuşan anlamındadır. Sözü söyleyen anlamındadır. Mütekellim, kelam kelimesinden türeyen bir kelimedir. Kelam kökünden türemiştir. Kelam söz anlamında bir ifade biliyorsunuz. Mütekellim ne demekmiş? Konuşan. Konuşan kişi şayet bir kişi ise biz buna müfret mütekellim deriz. İki kişi ise müsenna mütekellim deriz. Üç ve fazla kişilerse cem mütekellim deriz. Peki mesmuhuma ve ma vazifetuhuma ifadelerinin sonunda yer alan hüma zamirinin müsenna gaib, şöyle söyleyelim, müsenna müzekker gaib ve müsenna müennes gaibe olduğunu ifade ettik. Mesmuhum ve ma vazifetuhum, onun altında mesmuhunne ve ma vazifetuhunne ifadeleri yer alıyor. Ma ismuhum, ma vazifetuhum ifadelerine bitişen zamir, hüm zamiri, cem müzekker gaib sigayı ifade eder. Cem müzekker gaib. Onun altında yer alan mesmuhunne ve ma vazifetuhunne, bu da cem müennes gaibeyi ifade eder. Cem müennes gaibe. Anlaşıldı zannediyorum. Mesmuhunne ve ma vazifetuhunne. Ne ifade edermiş? Cem müennes gaibe. Mesmuke ma vazifetuke. Buradaki ke zamiri için müfret müzekker muhatap deriz. Siga bakımından müfret müzekker muhatap. Mesmuki ve ma vazifetuki ifadesinde yer alan ki için müfret müennes muhataba deriz. Müfret müennes muhataba. Peki mesmukuma ve ma vazifetukuma, adınız göreviniz ne? Karşımızda bulunan iki kişiye yöneltilen bir soru olduğu için buna tesniye müzekker muhatap veya tesniye müennes muhataba sigası deriz. Tekrar ediyorum kümayı. Tesniye müzekker muhatap veya tesniye müennes muhataba. Mesmukum ve ma vazifetukum ifadesinde yer alan küm zamiri için cem müzekker muhatap deriz. Cem müzekker muhatap. Mesmukunne ve ma vazifetukunne. Bunun için de cem müennes muhataba deriz. Tekrar ediyorum. Künne zamiri cem müennes muhataba anlamındadır. Yani anlamındadır derken bu sigayı karşılar. Künnenin zamir olarak anlamının karşımızda bulunan bayanlar için sizin anlamına geldiğini siz biliyorsunuz zaten. Evet, küm ve künneyi tekrar ediyorum. Küm, cem, müzekker, muhatap. Künne ise cem, müennes, muhataba. Küm, cem, müzekker, muhatap. Künne ise cem, müennes, muhataba. Ma ismi ve ma vazifeti. Burada yer alan ya zamiri müfret mütekellimdir. Müfret mütekellimdir. Yani tekil konuşan. Ma ismuna ve ma vazifetuna. Burası ise cem mütekellim veya tesniye mütekellim sigayı karşılar. Na zamiri tesniye mütekellim yani müsenna mütekellim ve cem mütekellim sigalarını ifade etme bakımından ortaktır. Bu programımızda ele aldığımız bu yeni tanımlamaları çok rahat, çok net anlayamamış olabilirsiniz. Ancak gelecek programlarımızda bunları o kadar çok sık tekrar edeceğiz ki, yani anlamama riskinizi, anlayamama sıkıntınızı, ihtimalinizi tamamen ortadan kaldırmış olacağız inşallah. Siz şimdilik bunların anlamlarını bilin yeter. Anlamlarının dışında başka bir sorumluluk yüklemiş olmayacağım. Bir sonraki programda sayfa 126'da yer alan bölümü ele alacağız ve devamında da yeni bir konuya geçeceğiz. Ed-dersü sabi'u, 7. ders, ma'an nas, insanlarla başlıklı parçayı çalışacağız inşallah. Peki efendim, bugün için tasarladığımız süreyi tamamladık. Bir başka programda görüşmek üzere. Fi emanillah.